Selam, ben geldim. Evet, bugün ruj yapıyoruz ama nasıl ruj yapıyoruz? Dudakları büyüten ruj yapıyoruz. Anlatabildim mi? Hani gidiyorsunuz satın alıyorsunuz ya, diyorlar dudakları büyütüyor, daha dolgun gösteriyor. Şimdi onu evde yapacağız. Hem de çok uygun bir maliyetle. Öncelikle elinize eldiven giymenizi istiyorum. Evet, hem anlatayım hem de yapayım. Şimdi aktardan kil satın alıyorsunuz. Eldivenlerinizi giyin. Streç filmi açın önünüze. Çünkü her yer batabilir. Siyah kile ihtiyaç, kil demişim, gıda boyası. Kil nereden çıktı ya? Tabii bugün yazdılar, killi bir maske tarifi istiyorlar da aklım onda kaldı. Şimdi silme dolusu siyah gıda boyası koyacağız. Biraz daha alacağım şöyle. Kesinlikle önünüze streç film açmanızı istiyorum. Bir çay kaşığı siyah aldık. Şimdi kırmızı koyacağız. Ben bunların ağızlarını hep çok az açıyorum. Aniden dökülür falan, her yer batar. Söylüyorum, çıkmıyor. Evet. 1, 2 çay kaşığı kırmızı koyduk. Bordo renkli yapacağız. Önce bir karıştıralım. İyicene birbirine karışmasını sağlayın. Bu dudaklarınızı şişirecek sizin. Streç filmi de niye koyduk en son? Çünkü gerçek ruj yapacağımız için toplayacağız, tamam mı? Şimdi diyeceksiniz ki nasıl gerçek ruj? İzleyince göreceksiniz. Evet. Esas malzememiz Vikis. Şimdi birbirlerine değdirmek istemiyorum. Rengi hemen kalıyor çünkü. Sizin için şu kadar kontrollü yapıyorum. Bir çay kaşığı ekledim. Bir çay kaşığı daha ekleyeceğim. Sakın kaşığı Vikis'in içine sokmayın alırken, tamam mı? Ayrı bir aparatla bir şey kullanın, alın.
Şimdi elimle yoğururmuşum. Evet. Şimdi karıştırıyoruz. Eğer ki evde daha önce bu tarz doğal, hani maske olsun, makyaj malzemesi olsun yapmadıysanız yaparken kontrollü koymanızı istiyorum. Malzeme ziyan olmasın. Oldu yapamadınız ya da elinizden kaçtı, fazla geldi falan. O yüzden kontrollü kontrollü yavaş yavaş koyun, tamam mı? Yalnız bir kis bir kokuyor, anlatamam size. Burada en önemli şey çok güzel karıştırabilmek. Boyanın da kendini salması gerekiyor. Vikisle karışması gerekiyor. Yalnız renk çok güzel. Ben akşamları dışarı çıkacağım zaman kesinlikle bu bordo rengini kullanırım. Yani vişne, vişne çürüğü derler ya. Hem çok güzel duruyor hem de çok makyaj yapmanıza gerek kalmıyor. Bazen çok hafif bir rimel, allık ve böyle iddialı bir ruj olay oluyor. Evet. Bakın, bakın bu tıkır tıkır ses de gitmeye başladı. Çünkü boya karışınca o tıkır, bakın şu anda bu taraftan geliyor. Heh. Tamam. Şimdi topluyoruz. Streç filmle toplanacak, tamam mı? Bir tane boş ruj kutusu lazım. Şimdi içine aktarıyoruz. İçine gittikçe ruj kutusunu aşağıya çekiyoruz, tamam mı? Daha önce böyle bir şey yapmadıysanız çok zevkli gelecek size. O içeri içeri bastırın, tamam mı?
Çok iyi karıştırmayı unutmayın. Çünkü içine siyah koyduğumuz için bakın görüyor musunuz? Nasıl olmaya başladı? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Evet. Bu streç filmin de böyle bir avantajı olacak. Toplayabileceksiniz. Evet. Dudaklarınızı da şişiriyor. Zaten bunun amacı o. Daha önce de ben size ruj yaptım biliyorsunuz. Ama bu dudakları şişiriyor. Bunun farkı o. Malzemenin hepsini alayım. Sonra da son bir toplama yapılacak. Tamam mı? Evet. Hı. Bunu yaptıktan sonra buzdolabında bekleteceksiniz bunu. Buzluğa konulacak, tamam mı? Herhalde kalmadı gibi bir şey. Evet. Yemin ederim eldiveni çıkartacağım. Korkuyorum. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi rujumuz hazır. Gördüğünüz gibi. Bunu buzluğa koyacağız. Bu donacak. Tamam mı? Evet. Elim o kadar yağlandı ki içine sokturamadım. Heh. Evet. Yalnız şu ayarları benim yaptığım gibi yapın. Tamam mı? Şimdi rujumuz oldu. Tamam mı? Buraları eldiveni çıkartınca bir ıslak mendille temizleyin. Sonuçta ev yapımı, doğru mu? Ruj yapıyoruz yani. Ruj oldu. Ay. Ben bunun çok renklerini yaptım. Hep arkadaşlarıma da hediye ettim. Bitmiş ruj kutusuyla ıslak mendilim benim burada mı? Bir saniye, onu da halledeyim. Eldivenlerimi artık çıkartıyorum.
Evet. Son yapmanız gereken, tutun. Şöyle temizleyin. Rengi görüyor musunuz? Hem kalıcı hem dudaklarınızı büyütüyor. Sihirli ruj. Bir tane daha kullanayım. Nasıl oldu? Çok güzel oldu. Evet, tertemiz de yaptım. Evet, gördünüz mü? Elim yine kayacak diye korkuyorum. Bakın. Rujumuz hazır. Zaten bir rujun da çıkabileceği bu kadar. Doğru mu? Doğru. Evet. Şimdi rujumuz hazır. Bir dakika. Güya eldiven kullandım değil mi? O yüzden <laughs> eldiveni doğru kullanın. Ben bunu yapmam için size çıkartmak istedim açıkçası. Heh. Şimdi bunu kapağı burada ama kapatmıyoruz. Buzluğa koyuyoruz, tamam mı? Buzluğa da streç filmle koyun. Yalnız nasıl koymanızı istiyorum şöyle söyleyeceğim size. Şu şekilde koymanızı istiyorum, tamam mı? Şu şekilde buzluğa koyun. Donmasını istiyorum. Yani bir saat falan sürer. Bir saat sonra çıkarttıktan sonra kapatırsınız, tamam mı? Geri çekince zaten kapanıyor biliyorsunuz. Kapağını da kapatırsınız. Bozmayayım. Buzluğa atacağım. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Benden bu kadar. Son toparlayalım. Streç film, eldiven, gerekli malzemelerimiz. Vikis, gıda boyası, kırmızı ve siyah. Hepsini karıştırıyoruz. Boş bir ruj kutusu lazım. Sonra benim toparladığım gibi zaten gördüğünüz aynı şekilde toparlayın. İçine doldurun ve bir saat buzlukta bekletin. Tamam mı? Buzluğa koyun. Böyle dik koymayın ama yan yan koyun. Yani öyle bir kontrollü koyun ki yan koyun, öyle donsun. Tamam mı?
Eğer dik yamulmuyorsa dik de koyabilirsiniz. Zaten bir saatte donacaktır, tamam mı? Ondan sonra da kapağını kapatıp iyi günlerde dolgun dudaklarınızla kullanabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Instagram adresim masal4638. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Abone olursanız da Masalımsı Güzellik kanalıma çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.